Tamam. Onu öğretmiyor muyum? <laughs> Sen kraliçenin kafasından böyle şey alındı bir yerde. Bak bunu alıp onu getirecekti. Yavaş. Tamam. Sen bu kez hiçbir şey yoktur. Normal bir Türk.
Jackson kıpırdama alacaksın.
Kal öyle.
Aseton.
Olsun.
Aseton.
Olsun.
Hacımız. <laughs>
Acemi sürebiliriz.
Bir, iki, elli, elli. Aylardan Temmuz ise hele bir de aylardan Temmuz ise Akdeniz akşamları bir başka oluyor Akdeniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Ezgi.
Ben Özkan.
Ben Cengiz.
Evet. Bugünkü videomuz ne?
Buyurun kraliçem, söz sizde. Söz sizde.
İçeriğimizi söyle.
Kraliçe köle çizik. Çi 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 çi.
<laughs>
Sıra sende.
Söyle.
Hayır kraliçem, siz konuş.
Kraliçe köle çekiyoruz bugün. Ağzı bantlı challenge'daki şeyimiz ne? Neyimiz?
Cezamızdı.
Heh, cezalarıydı.
Ödül ya da ödül. Ödül.
Sana ödül, bize ceza
Bana ödül,
Ha.
işte.
evet. Başka?
Başka bu işte.
<laughs> Videoya geçmeden önce.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun sen?
O, o şey, o benden köle ya.
Doğrudur. Tamam. Videoya geçmeden önce.
Orta. Hı.
Ee, sen söyle.
Videoyu geçmeden önce arkadaşlar.
Şuraya
Kendi
<laughs> Şuraya
Instagram
yüzüne, kendi yüzüne kapat.
şuraya.
Hayır
Geldi mi?
Evet.
şuraya.
Dur, bekle.
Şuraya. <laughs>
Kendi yüzüne kapat hadi.
Şuraya koyduğumuz Instagram hesabından bizi takip etmeyi, aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O da beğeni istesin artık.
Kim? Ha.
İste beğeni. Yorum da iste.
Bu videoya elli bin beğeni. <laughs> Arkadaşlar videoya like atıp yorum atmayı unutmayın.
Abi başlayalım mı kraliçe?
Geçmiyorum bir
Söz
Hadi şöyle
dakika.
sizde.
geç, şöyle geçmiyor muyuz?
Hadi geçelim.
Geçmeyelim mi?
Son, iki, üç, dört.
Geçmeyelim.
Ne tarafa? Hayır, ne tarafa?
<laughs>
Şu tarafa.
bir, iki, üç.
iki, üç. Şimdi benim biri bu şapkayı alıp kraliçe tacımı getirecek.
Ben getiririm.
Kraliçe.
Ben de ben getiririm, ben getiririm.
Ben getiririm.
Taş kağıt makas.
Dur bir dakika, daha ne yapıyoruz, ben seçeceğim. O piti. Şimdi ikinizden biri kimi seçsem?
Bana yüklenme, ben yorgunum hastayım abi.
Tamam, sen git böyle ama dıt dırıt diye getir, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Düzgünce dur.
Onu öyle etmiyor muyuz?
<laughs> Sen kraliçenin kafasından böyle şey alındığını nerede gördün?
Ne yaptın sen bana?
Bak.
Bunu alıp onu getirecekti.
Yavaş. <laughs> Şöyle alacağım bak. Gel gel tamam. Kraliçe.
Hatta. Tamam tamam.
Şöyle şekilde.
Bak.
Hayır
İki elini oğlum, senin
Böyle.
dur dur.
öteki elini sakat mı?
Sen çıkart, sen çıkart, o getirsin.
Tamam hadi.
Ha, sen şartı götür.
Hadi. Yavaş bak.
Ben getir.
Dıt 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 deyince.
Dut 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 dut.
Ben getirmeye ben getirmeye ben getirmeye gidiyorum.
Allah nereye gidiyor? Onu şuraya tak Ayşe. <laughs> Ben de takayım isterseniz.
Tak. Düz bak. Ne yapıyorsun tacıma? O kaç avroluk? <laughs> Ne yapıyorsun? Şşt, Laubaliyi sevmem.
Tamam.
Düzgün. Bak düzgün. Ağır o. <laughs> Hiç ağır değil.
Altın lan bu.
Kraliçem oradaki... <laughs>
Hadi. Yavaşça. Bana bir de güzel söz söyle. Güzel söz söyle.
İyi ki kraliçemizsiniz. Hı. Kraliçem. Kraliçem kafanızı düz tutar mısınız?
Düzgün tut. Alkış alkış alayım.
Islık çalamıyorum çalsam.
Ay çok ağır ya. Çok ağır, çok ağır. Ne yapayım?
Kafanız mı?
Sence?
Ha, pardon. Şey.
Ne diyorsun sen?
O makamı taşıyabilecek birisi olması lazım.
De ayaklarım olsun. Sana zahmet.
Ya.
Hadi.
Onu ya. Neyse.
Gel, yaklaş.
O köle orada dikiliyor.
O da.
Bak çekin şunu.
Sen de bana kahve yap.
Oha.
<laughs> Hadi. Bol şekerli istiyorum.
Kahve nasıl yapılıyor?
Süt var mıydı? Bak bol köpüklü ama tükürürsen kameralar.
Dur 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 dur. Yok, tükürme yok. Tükürme yok.
Bol bol köpüklü istiyorum.
Bulaşık deterjanı. <laughs> Tamam.
Yoksa onu sana içtiririm.
Bol köpüklüyü benden.
Şöyle biraz.
Ay. Şimdi kahve yapıyoruz arkadaşlar. Kraliçemiz öyle istedi. Şimdi alıyoruz. Sütümüzü dök <laughs> döküyoruz. Evet, şimdi e, sütümüzü döküyoruz. Kahve normalde bir kaşık atmamız lazım. Biz de bir kaşık atıyoruz. Bir kaşıktan fazla atmıyoruz. Sonra karıştırıyoruz. Şimdi şeker atacağız arkadaşlar. Bir dakika. Şekeri başka bir kaşıkla atalım. Şekerli dediler. Biz de o yüzden bol şekerli. Tuz yok, tuz, tuz, tuz. Tuz yok mu? Tuz, tuz, tuz yok. Evet arkadaşlar, kahvemizi yapıyoruz.
Sadece süt ve kahve. Başka bir şey yok. Kahveyi yapıyoruz kraliçeye. Hiçbir karışım yok. Sadece kahve, Türk kahvesi. Bol şekerli. Videoyu beğenmeyi unutmayın bu arada. Ana. Herkes.
<laughs> Selam ver oraya. <laughs>
<laughs> Kraliçem ya.
Canım acıyor, mal mısın?
Biraz on.
Şu an o kadar uykum geldi ki.
Hmm. Ay. Yeter mi?
Yeter. Ya yetmez, nereye yeter? Yeter dedim ya.
Yeter kraliçem.
Hayır, hayır, yok.
Uyuyacaksınız şimdi.
Devam et.
Gününüz boşa gider sonra.
Devam et dedim. Ay tırnaklarımın ojeleri de gitmiş gibi değil mi?
Dur be.
Evet arkadaşlar, kahve yaptık. Her şeyi bol bol katıyoruz. Nane, kimyon, karabiber, ne var ne yok kattık. Şimdi kahvemizi döküp servis edeceğiz. Çok güzel kokuyor.
Neler oluyor burada? Karabiber lafı falan duydum.
Kahve yapıyoruz. Hayır, karabiber falan yok. Normal Türk kahvesi şekerli.
<laughs> Var. Var.
<laughs> Hayır, çok güzel bir şekerli Türk kahvesi. Bak hiçbir şey var mı?
Var.
Kokla.
Adım gibi eminim var.
Var. Hayır, bir şey yok. Kahve eritiyoruz. Kentsel dönüşümler. Haha. Buyurun kahve.
Ne ha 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 diyor.
Kraliçem diyeceksin.
Kraliçem buyurun.
Ne o?
Türk kahvesi, şekerli.
İlk önce sen dene.
Öbür kahvesi sonra ben dedim.
Tamam sen dene ondan.
Çek.
Bu bir, bir şey diyeceğim gel.
Bunda bir şey var.
Bir şey diyeceğim, otur yanıma. Bu nasıl köpük?
Köpük <laughs> yok, ben ilk yapışım.
Arkadaşlar bu nasıl köpük?
İlk yapışım.
Ve sinek mi koydun içine?
Nesini ben?
<laughs> Dene.
O zaman dene.
<laughs> Ben şeker katmıyorum ama.
Beni germez. Bir kere içeceksin.
Ben şeker... Allah.
<laughs> Yes! Ya bir şey var. Sıra sende.
Bir dakika.
Yani orada yapma gözünü seveyim ya.
Bir dakika. İkinci köle de denesin. Çok güzel bir kahve olmuş.
Gel otur yanıma.
Niye o zaman gittin oraya?
Hı.
Niye kötü kahve yaptın sen kraliçemize?
Ben hayır ben elimi yüzümü yıkamam gerekti. Buyurun. <laughs>
Deneyim mi kraliçe?
Deneyeceksin. Sen de bir yudum alacaksın.
Neden?
Kraliçe zehirlenmemesi lazım.
Zehirlenmemen lazım.
Sonra sen içecek misin bunu?
Onu ay kesti.
Bakacağım. Bakalım zehirleniyor musunuz? İkiniz de ı dediniz. Bakayım.
Hiç içmedi ama, içmedi.
Müthiş.
Hayır içmedi, içmedi.
Vallahi içtim.
Çek, hayır içmedi.
Lan içtim içtim.
Nasıl?
Süper.
Nasıl süper? Ha güzel, aynen çok güzel. Bir dene.
Tabii ki de içmeyeceğim.
Hayır dene.
Git bunu getir.
Tamam ben içeyim o zaman.
Boşaltıp, hayır. Sen ne içiyorsun? Bana düzgün bir şey katmışsın içine.
İçsin, çok güzel. Hayır çok güzel, içsin bak.
İçine bir şey katmışsın, çabuk bana yenisini yapıyorsun.
Bakayım.
Çabuk yenisini yapıyorsun.
Ah mis gibi.
Ha, <laughs> mis gibi dedi. Çabuk yenisini yap.
Adam gibi yaptı şu işte biz.
Köpüğü nasıl yapıyoruz?
Adam gibi yap.
Ben onu bilmiyorum.
Köpük şöyle karıştırıyorsun,
Kaynayın.
E, tamam, yaparım.
karıştırdıkça köpürüyor. On saniye.
Artık yeter.
Yakalandık maalesef.
Tamam, ol.
Bu kez normal bir kahve yapmaya gidiyoruz.
Bir zahmet normal yap.
Allah kahretsin. Yakalanmasaydık çok iyiydi.
Değil mi?
Evet.
Ne yapalım?
Yemedi numarayı <laughs> yemez.
Hassas yiyeceğiz. Efendim kraliçe?
Kafamda kentsel Heh, şimdi yeni fincan almamız lazım. Evet arkadaşlar, yeniden normal şekerli bir Türk kahvesi yapacağız. Birinci numaramız olmadı. O yüzden normal yapıyoruz. Kafamda kent. Süt koydu. Bir bardak. Buradan tarifini de vereyim. Bir bardak süt. Bir kişilik tabii ki de bu. Sonra bir kaşık kahve, çok değil. Şöyle bir kaşık kahve. Sonra karıştırıyoruz. Bir kaşık kahve oraya. Bir de şeker. Şeker kaç kaşık atılır?
Doldu şey.
Bir. Hayır. İki. Bu kez normal yapmam lazım. Tamam. Bu kez güzel bir kahve yaptım. Hayır, ilk, ilk kahvem, ilk kahvem ben yapacaktım. Sen niye çok tükürüyorsun? Sen git, ben kahvemi yapacağım. <laughs> Bu kaynayınca ben alamıyorum buradan, düşüp düşüp duruyor ya. Çok güzel bir Türk kahvesi.
Yani arkadaşlar tükürmedik. Sadece püf yaptım.
Eyvah.
Dur.
Abim daha güzel yapıyor.
Bu videoyu izlediğinde beni öldürecek ama olsun. Ayıp ediyorsun kardeşim, niye tükürüyorsun ya?
Tükürmedim oğlum.
Dur aa bak.
Sen gel. Hayır köle.
Köpürdü. Dur köpürdü. Bak.
Lan salak taştı taştı. Mal ya.
Orayı sileceksin.
Karıştır. Bak ben çok güzel bir tabak hazırladım, gördün mü?
Sen aç aç.
Şeker.
Geri zekalı.
Şuraya fincanı şuraya koy.
Çok güzel bir Türk kahvesi yaptık.
Valla köpüklü köpüklü.
Köpüksüz. Hayır, kö ha köpüksüz.
Oğlum neresi köpüklü?
Bu benim görevim, al.
Bak köpüklü. Görüyor musunuz?
Tamam köpüklü.
Arkadaşlar şuraya bir alabilir miyiz? Bak köpük görüyor musunuz şuraları? Yeter oğlum.
Çok köpüklü, bol köpüklü.
Buyurun kraliçemizin kahvesini getirelim lütfen.
Kahvemizi yaptık.
Yanına şekerini de koyduk mu?
Çok güzel. Koy.
Koyduk.
Ben koydum yani, siz değil.
Buyurun.
Buyurunuz kraliçem, bu kez hiçbir şey yoktur. Normal bir Türk kahvesi.
Gel şuraya. Sen ayaklarıma kapat.
Burada dikkat.
Sen gel. Sen de bana sehpa ol.
Ben de Mevlana'yım.
Sen de bana sehpa ol.
Bak sehpa oldu. Sehpa.
Sehpa şöyle mi?
<laughs>
Böyle mi? Nasıl sehpa olayım?
Evet o kahveyi sırtını tutacağım yoksa...
Asik dökülür lan.
<laughs> Sehpa ol.
Hayır küfür yok da devrilir o.
Küfür yok.
Sev sehpa ol.
Bak sırtıma dökülürse yanarım.
İlk önce sen iç. Nasıl?
Çok süper vallahi burası.
Sen iç bir de.
Ben ben içmem. Ben içtim içeceğim.
Allah çarpsın bir şey yok.
Çok güzel. Vallahi Allah çarpsın çok güzel.
Sıcak ama.
Sen çok güzel.
Tamam yat. Heh.
Dökülür bak. Gerçek vallahi dökülür.
Sehpa ol.
Tamam dökülür.
Kraliçe.
Sehpa.
Sırtıma dökülürse sıçtım.
<laughs> Kıpırdamayacaksın.
Eyvah.
Kal öyle.
Kıpırdamayacaksın.
Biraz su. <laughs>
Oğlum gülme dökülüyor dökülüyor gülme.
Biraz soğusun dur. Dur.
Evet. Heh.
Heh, koydum güzel koydum bak.
Bu gülme.
Heh.
Eyvah.
<laughs>
Bak kahveye bakın, vallahi sırtıma dökülür bak.
Bakıyoruz bakıyoruz.
Ayağı nasıl kokuyor sence?
Oh.
Eyvah bir daha.
<laughs>
<laughs> Eyvah dökülüyor bu.
Sen öyle durarsan dökülmüyor bak.
<laughs> Ama dökülecek.
Öyle tam öyle dur.
Ayağım kokuyor mu?
Hayır.
<laughs>
Dökülecek ama vallahi dökülecek bak.
Dur tamam öyle kal bekle kal. Aa şekerim varmış.
Şekeriniz eriyor. Yiyebilir miyim ben onu?
Ay.
<laughs>
Ama dökülecek, gerçekten dökülecek bak.
Öyle kal.
Kahve orada mı?
Öyle kal. Köle. Öyle kal öyle.
Yürüyen sehpa.
<laughs>
<laughs>
Ben ayağınızı ovuyorum kraliçem. Benim sanırım sadece bugünkü görevim bu.
Ben oraya mı koyacağım?
Aynen, bana çok bana çok yükleniyorsunuz siz ya.
O ağzı baktı sonuçta ağzım dolu gibi dikeydim keşke de. Kral şimdi ben olaydım.
Of ne ya bu?
Kahve.
Şekersiz.
Neresi şekersiz?
Ne? İki şeker kattım. Utanması dört şeker katacıydım o.
Ne katmadı?
Katmıyorum.
<laughs>
Ben bilmiyorum, ilk yok, ilk, ilk kahve yapışım bu arada.
İkinci.
Ha ikinci.
Sehpa o.
Sefa. Sen hayırdır?
Ha, pardon kraliçem, sizin...
Özür dile köleden.
Özür dilerim ben.
Özür dilerim.
Laubalilik sevmiyorum. Şşş.
<laughs> Biz kölelerle iyi anlaşıyoruz.
Canım köle.
Hı.
Ben burada kahvemi yudumlarken asetonla şu tırnaklarımın ojelerini silip de yeni
Aseton.
<laughs> Asetonu da mı bilmiyor? Hadi.
Ben bilmiyorum. Dur ben getireyim.
O yapsın, ben bilmiyorum onu.
Sen sil, o oje sürsün.
Biz bulalım. Biz bulalım bir kere önce onu.
Tamam ama bakın bu renkte, bu renkte oje.
Aynen. Biz tamam biz bulalım. Gel.
Tamam. Hadi bakayım. Hadi burada keyif yapayım.
Kameraman. Buraya gel. Aseton. <laughs> Aseton.
Dur. Oje şu.
Aseton.
Aseton.
<laughs>
Aseton.
Hakikaten dur bir dakika bakalım. Bu, bu mu? Şuradaki malzeme <laughs> hiçbiri yok.
Aseton mu? Değil.
Bu?
Aseton mu? Değil.
Oo aseton.
Bir şey olmuş. Bir şey olmuş.
Bu aseton.
Aa aseton.
Bu <laughs> bu. Dur bakayım. <laughs> Bakayım.
Hacımız. <laughs>
Hacemi sürebiliriz.
Ah dur la dur. Aseton mu?
Nasıl?
Değil. Hadi gidelim. Aseton, aseton.
O şey.
Kırmızı.
Tamam.
Bunu
Pamuk nerede?
Bak bak güzel. Geliyor.
Hey!
Pamuk değil.
Değil.
Pamuk. Pamuk pamuk.
O değil, o değil. Böyle bir pamuk lazım. Buraya bize toprak dursa ben sana sorarım. Ama çok hoşuma gidiyor. Aseton mu? Değil. Kraliçem, pamuğu aldın mı?
Al. Bu pamuk mu?
Evet.
Kağıta benzer.
Buyurun, ilk sıra sizin.
Ben hiç bilmiyorum ki şimdi.
Siz temizliyorsunuz.
Artık beni sandalyeye oturtturmanızı istiyorum.
Oturtmanızı istiyorum da.
Yani sandalyeye oturmak istiyorum.
Otur. Rabili, oturun kraliçem, hemen getireyim.
Şimdi gel bakayım buraya. Dur bir dakika dur. Gel.
Bir dakika ben yapayım bak. Dur.
Hayır hayır bir şey yapmayayım.
Vurdu bana, ben de ona vururum.
Hayır. Ben size size
Tamam vur. Vurabilirsin.
Vur dedi.
haksızlık yapmayı düşünüyorum.
Vur.
Vur dedi. Ellerini indir.
Vurabilirsin ama hızlı değil, aynısı.
Hayır yavaş. Bak ben sana aynısı dedi.
Tamam.
Bak aynısı. Hayır bir ben
Tamam aynısı.
Aynısı bak.
böyle yaptım.
Hızlı vurarsan ben sana hızlı vurarım.
Kafası neymiş?
Tamam bir şey yok.
Gel. <laughs>
<laughs> Almıyor muyuz?
Buyurun kraliçe.
Şimdi kameraya A I diye bağırıyorsun.
O yok be.
Bağırıyorsun. Bağırıyorsun.
Aa.
Bağırıyorsun.
Ambulans gibi değil, eşek gibi. <laughs>
A i a.
Hayır. Düz A I yapacağım böyle. Hadi.
Ay.
Kulaklarını ben yapayım
Heh, tamam.
Tamam.
Hadi hadi bir daha yap.
şimdi eşek kulağı.
Ay.
<laughs> Tamam.
Oldu mu kraliçe?
Şimdi aferin. Bir daha benim videoma muhalefet olma. Şimdi şunu getirin.
Muhalefet.
Sonra hemen gel.
Kafamda kentsel dönüşümler.
Yok. Ay. Gitmeyeceğim.
Ben bak geleyim mi? Bir saniye bak.
Tamam sen bir bak gel. Sonra ben. Çak.
Of manzara çok güzel.
Çaktırmadan.
Ah ah ah.
Kraliçe geliyor, devam ki.
Ben oturuyorum, bana ne, gitmiyor.
Bir de yelpaze tutmamı ister misin? Ha canım. Tutayım mı? Kaçma.
<laughs> Kaçmıyorum.
Tuttum kraliçe.
Kaçma, gel buraya gel. Bir de yelpaze tutayım mı?
Dövün kraliçe, ağzına burnunu kraliçe.
Tutayım mı? Tamam. Tamam.
Dövmek yok.
Hadi yat.
Yat.
Bırak ellerini çek.
Ah.
Yat çabuk.
Kraliçeye karşı gel.
Kollarım yanıyor.
Heh.
Yat yere.
Ay tacım düşecek.
Vurun.
on yedi, on sekiz yapmam ha.
elliye kadar. <laughs> elliye kadar. Say.
bir, iki, elli, elli bir.
<laughs> Düzgün say.
Ulan puştu oğlu.
Şunu çek. Yüze çıkartayım mı hızlı hızlı?
Tamam elli.
Doğru say. Saysana.
Tamam sayıyorum ben isimden.
Söz dışarıda ver.
otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir.
Bir kere ben vurayım bu kraliçe.
Hayır ha.
Tamam yeter.
Tamam.
Yeter.
Siz nasıl bir insansınız kraliçe?
Aynısını buna yapmamız lazım ama.
Neden?
Yat, yat, yat.
Hayır hayır o bir şey yapmadı.
Hayır hayır, ben gidip sen gibi
Hadi gelin.
onları yerine koy.
Hadi ben sandalyemi ayarla çabuk.
Sen nereye getir?
Buraya mı?
Şuraya istiyorum.
Buraya.
Oraya değil, şuraya dedim. Biraz daha gel. Güzelce temizle şöyle. Heh. Hadi tutun beni bakayım. Oje süreceksiniz şimdi, tamam mı?
Tamam, sana en kısası bu.
Tut. Elim, elim. Şş, hello.
Hı. Ah.
Hayırdır şapka filan?
Köleler hani güzel sürüyor ya, o yüzden.
Lengeli fötür giyemezsin.
Hadi.
Aa, Maha'nın karşısında ne göre Türkiye.
İlk önce.
<laughs>
Öp öp.
<laughs> Pardon.
Hadi başına koy. Heh, hadi gidelim. Düzgün oturtturun. Hani bıraktınız sizi. Hayırdır sen?
Sen, sen
Oturttur güzelce.
oturtturuyor.
Ben sehpayı getireyim.
Evet. Heh.
Hı.
Heh, aferin.
Ben masayım, siz sürün.
Şimdi hayır, hayırdır?
Hayırlısı.
Sen ojelerimi sileceksin, o sürecek.
Oo.
Sehpayı koy oraya.
Hadi.
Ojeyi şimdi mi sileceğim, o sürdükten sonra mı?
Sen.
<laughs> Ben bilmiyorum öyle şeyleri.
Sil çabuk.
Of. Çok ağır oldu bu taç.
Nasıl siliniyor şimdi?
Tacımı düzelt.
Altından o kraliçem, o yüzden öyle.
Gel eğil şuraya.
Dur bir dakika.
Öyle değil. Öyle değil.
Neyle?
Bak bana bir hey. Bak gel.
Dökülüyor hep, haberin olsun.
Bak.
Haberiniz kraliçe.
Canım kölem bak. Bak. Bak şimdi. Bir yolu var bunun. Bak.
Aptal mısın sen? Hemen sil.
Hadi ojelerimi hemen sil.
Ay. Bu böyle siliniyor mu şimdi?
Bak gidiyor.
Hemen git bak.
Gitmiş. Bu da gitti. Bu da gitti. <laughs>
Ne? Sonra tamam yeter.
Aha, elim ıslandı.
<laughs>
Ben hazırım kraliçem, gördüğünüz gibi hemen ojemle.
Aferin. Bu silemiyor ya. Gel sen bir de bak. Gel.
Bak çok güzel. Hiç kaldı mı?
Bunu yapma bak. Bak. Ka bakın bakın.
Hiç kalmadı.
Şuna bak ya, şey bile bıraktı bakın.
Hiç kalmadı.
<laughs> Gel biraz da sen sil.
Kaç bakayım oradan. Cahil. Bunu, ooo, gol bu.
Benden kötü yaptı.
<laughs> Hadi sen de bana gitar çal. Hadi. Şarkı. Ondan sonra şey yapalım.
Bu, bu konuda ustayımdır.
Aşkım.
Hı.
Ondan sonra yavaştan çıkartalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şarkı söylemeyi ve gitar çalmayı çok severim ama hiç bilmem. <laughs> Akdeniz akşamları bir başka oluyor.
Bağır bağır.
Hele bir de aylardan daha ne kadar utanacağım. <laughs> Temmuz ise
Hadi hadi. Biraz da sen. Biraz. Hadi.
Nasıl, ne şarkı söyleyeceğim?
Aynı şarkıyı tekrar hadi. Hadi hızlı hızlı.
İlk o başlasın.
Heh.
Hadi.
Akdeniz.
Akşamları bir başka.
Düzgün.
<laughs>
Şşş, lavallik yok.
Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir de aylardan neydi? <laughs>
Hadi hadi ikiniz beraber.
Aylardan Temmuz ise hele bir de aylardan Temmuz ise Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Akdeniz akşamları bir başka oluyor.
Aseton.
<laughs>
Tamam. Alkış. Helal olsun. <laughs> Sen de yelpaze yap bana. Öbür
Tamam.
Kraliçem tacınız yok.
Aa, tacımı getir.
Aa, aa.
Olamaz. Tacımı getir.
Yara bandı.
Orada değil. Küçük odada.
Evet kraliçem, parmaklarınızı düz bir şekilde tutun, ben sürüyorum, tamam mı?
Doğru sür. Bak doğru sür ya. Yaptırma ama. Heh, dik dik süreceğim. Bak şşş, ne oluyor? <laughs> Hadi bana tak. Düzgün kaldır tacımı. Dur lan.
Aa!
Bırak. Ay çok ağır.
<laughs>
Onu karak, onu taşıyacak insan olması lazım.
<laughs> Bak ne yaptın? Yap.
Çok güzel. Ama siz kıpırdayınca ben süremiyorum size şu an.
Biz burada sizi yerliyoruz, kuş altında sıçıyor.
<laughs> Duyuyor mu? Tamam çok bok yapma. Anne kuşu değilmiş ama.
Hadi sen de rahatla biraz.
Şş, bana bana. Bırak onu. Yap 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 yap. Tamam tamam biraz sür bırak. Köle. Ay nasıl çıkıyor bak ya.
Tırnaklarımız çok küçük.
Şunu da.
Terliklerim Ray-Ban.
Şimdi şşş. <laughs> Parçala beni hayvan. Hadi.
Hemen parçalıyorum.
<laughs> E, saçım başımı yüzüme getiriyorsun.
Nasıl getireyim? Serinletiyorum işte.
Kraliçemi de... Aa bacım kraliçem.
Ay, serinlet beni. Ay şu an bir uykum geldi. Anlatamam.
Ne baban da mojiciydi be.
Baban da buraya çalışıyordu.
Biz şeyimizi, evlilik cüzdanımızı unutmuşuz biliyor musun?
Nerede?
Babanın arabada.
Sik.
Valla.
Ölümü bu.
Ben öyle düşünüyorum. Yani getirmedik.
Aa, senin çantandaydı onu.
Ha, tamam. Tamam yeter. Yavaş ya.
Tamam.
Hayır yetmez.
Yeter demedim mi?
Yap. <laughs>
Ama dur.
Tamam kraliçem, bitmiştir. Lütfen artık.
Ve bir videonun daha sonuna geldik. Düşüncelerinizi alayım. Ali başla.
Yorulduk, mutsuzuz. Bir dahaki videoya.
<laughs> Nasip falan.
Bir dahaki videoya saklıyorum kendimi. Hiçbir şey demiyorum çünkü bugün.
<laughs> Instagram.
Instagram hesabımıza Instagram hesabımızdan başta bıraktığımız Instagram hesabından bizi takip etmeyi, hemen aşağıdan kanalımıza abone olmayı, yanından bildirimleri açmayı ve
Bir dakika tekrar söyle.
Ve yorum
videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ve
yorum atmayı unutmayın.
bu videomuzu eğer beğenip çok beğeni, çok izlenme alırsa daha güzel içeriklerle ve daha güzel kraliçe kölelerle geleceğiz. O zaman hemen aşağıdan beğenelim, abone olalım ve videoları izleyelim.
Gel bakayım sana yakışıyor mu? Aa yakışıyormuş. Ama hayır benim yani.
Oo, ben kral oldum.
Daha dur. Daha bitme. Bir dakika dur.
<laughs>
Kraliçe tacı bu. Heh, bir dakika. Evet hadi kapanışı yapıyoruz. Başka diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.